İstanbul Büyükçekmece'ye döneceğiz. Burada balıkçılar sabah tekneleriyle denize açıldı ve gördükleri manzara karşısında şoke oldular. Açıklarda halıya sarılı, ayağına da bir dumbbell bağlanıp denize atılmış bir kadın cesedi vardı. O kan donduran cinayet polisi de alarma geçirdi ve genç kadın neden öldürüldü, nasıl öldürüldü? Cinayet büro dedektifleri o vahşi cinayetin sır perdesini aralamaya çalışıyor şimdi.
Halıya sarılmış, zincirlenmiş, ayağı işte ayağına ağırlık bağlanmış bir şekilde bir ceset vardı.
24 yaşında genç kız öldürüldü, halıya sarıldı. Ayağına dumbbell bağlanıp denize atıldı.
Öyle denize atılmış yani bir ceset, bayan ceset yani.
Polis denizdeki vahşetin faillerini arıyor.
Arabanın arkasından denize atıldığı söylendi.
Büyükçekmece'deki balıkçı barınağına gelen balıkçı tekneyle denize açıldı. Kısa bir süre sonra cesetle karşılaştı. Durumu hemen polis ekiplerine ihbar etti. Olay yerine intikal eden ekipler cesede yanaştığında halıya sarılı, ayağına zincirle ağırlık bağlanmış 30 yaşlarında bir kadın cesediyle karşı karşıya kaldı.
Balıkçı amcamızla birlikte çıktık geldik. Baktık bir kalabalık var. İlk önce Yunus polisler geldi. Ondan sonra sahil güvenlik zaten buradaydı.
Ben balıkçıyım da bir kalabalık vardı. Memurlar filan, Yunuslar filan hepsi toplanmışlar. Denize bir bağlanmış bir bayan herhalde bir ceset varmış.
Sahil güvenlik ekiplerinin yardımıyla ceset iskeleye getirildi. Manzara korkunçtu. İnanılır gibi değil ama kadının ayağına yüzeye çıkmasın diye zincirli dumbbell bağlanmıştı.
Ceset içinde halıya sarılmış bir şekilde üstünden zincir atılmış. Ayağına da böyle fitness salonlarında oluyor ağırlıklar böyle. Onunla bir şekilde bağlanmış bir şekilde suya atılmış.
Civardaki güvenlik kameraları incelemeye alındı.
Şu an olayın sır perdesi kapalı. Yani failleri arıyorlar. Kameralar izleniyor şu an.
Savcı olay yerine geldi, incelemelerini tamamladı. Cesedin bütünlüğü bozulmaması için sarılı olduğu halıdan çıkarılmadı. Kimliği teşhis edilemedi. Cenaze nakil aracına konulan ceset incelenmek üzere Adli Tıp Kurumu'na doğru yola çıkacak.
Cesedin 24 yaşındaki Sedef G'ye ait olduğu belirlendi. Ailenin dün kayıp müracaatında bulunduğu ortaya çıktı. Polis genç kızı öldüren şüphelileri arıyor.